Evet, bugün Ağva Kilimli Koyu'ndayız. Ailecek bugün buraya geziye geldik. Sizlere de buraları göstermek istedik. İyi seyirler şimdiden. Sağlıcakla kalın.
Baba, benim fotoğrafımı çeker misin burada?
Tabii çekeceğim biraz.
Ön telefonundan çek.
Tamam.
Arkadaşlar bu bölgede denize girmiyoruz. İnsanların girdiği tarafta girer misiniz? Botların sol tarafında giriyoruz. Lütfen.
Evet arkadaşlar, Kilimli Koyu şu anda acayip dolu. Sanki İstanbul buraya akmış. Felaket derecede kalabalık. İnsanlar vallahi sabah 9 ama hala şu anda bu saatte gelmişler ve denize giriyorlar. Çok yoğun bir kalabalık var. Acayip deniz dalgalı. Dalgaları siz de görebiliyorsunuzdur zannedersem. Müthiş bir dalga var bugün Karadeniz'de. Ama doğa manzara harika. Sizlere iyi seyirler. Görüşmek üzere birazdan.
Ben
Evet gençler, sizi çekiyorum şu anda. Gençler, nereye geldik bugün?
Aa, baba ne gençleri ya? Biz senin kızlarınız.
Gençsiniz ya. Evet.
Biz kızlarınız baba ya.
Genç kızlarımsınız bizim. Evet. Bugün neredeyiz? Ağva Kilimli Koyu'ndayız. Deniz aşırı bir dalgalı. Ama çok güzel bir doğal manzara var. Koy mükemmel. Şöyle çekelim. Kuşları çekelim. Şöyle. Heh. Al.
Ya baba arıyı al.
Çek bakayım.
Bana bak, bana bak.
Çok kötü. Yayınlayacağım onu işin.
<laughs>
Yaptığım bu hareketi yayınlayacağım. Evet. Güzel mi?
Çok güzel gözüküyordu ev.
Evet.
Daha gelsene oraya, çekerdim ben sana.
Evet. Çadırcıları çek.
Büyümüyor, büyümüyor.
Niye büyümüyor?
Bilmiyoruz.
Bunun bir ayarı olması lazım.
Canımsın.
Çadırcılar orada çıktı.
Hı.
Anne yok değil mi?
Yani arıyı al.
Evet, bir sinek de başımız belada sabahtan beri. Bizi hiç terk etmiyor. Çok sevdi sinek.
Ne değil arı.
Seni soktu.
Arı da değil, sinek ya, kocaman bir sinek.
Hayır baba ya, senin soktu ayağın şişti ya.
Ayağım şişmedi ya.
İşte.
Vallahi.
Şaka yapıyordu.
Arkandayım.
Sen babanın yanında dur. Şu anda güneş yok ya, tam şeye inmeli.
Evet, bulutlu hava ama çok da dalgalı ya. Burası çok sakin bu koy. Burası bu kadar dalgalıysa hava sahili düşünemiyorum. Orada denizi sokmuyorlardır bugün.
Kesin.
Evet.
Daha demin güneş vardı. Bu ses ne? Bu ses ne?
Baksana.
Birileri oraya gitmiş. Şuraya gitmiş bak.
Uyarıyorlar, uyarıyorlar.
Yarma var.
Bak birileri şuraya yüzerek gitmiş.
Bak orada da güzel bir koy var he.
Baba.
Yüzerek mi gitmiş onlar oraya?
Bence birileri var.
Çok zor ya.
Hayır, Işıl gidemezler.
Değil değil.
Baba hani şurada bir tane şey var.
Gidemezler.
Şurada kumlu bir yer var.
Evet.
Şu iki tane şeyin arasında.
Orada biri var işte.
Evet. Yüzerek gitmemiştir kızım, izin vermiyorlar. Bak şurada şeyler, bidonlar var. Anca oraya kadar gidebilirsin.
Bir donlar mı var?
İşte o şeyler, baba.
Dubalar, dubalar.
Kız sen o kadar yüzme gittin. Öğretmediler mi sana?
Ya.
Öğretmediler mi sana?
Ben yüzmeyi senden daha iyi biliyorum.
<laughs>
Çık şimdi.
Evet. Şöyle gezelim biraz yavaş yavaş. Hanım biz geziyoruz yavaş yavaş. Aşağılara ineceğiz birazcık.
Anne şapkamı versene. Bana boş ver, verme. Bir de ben hiç gelmiyorum.
Deniz acayip dalgalı. Şimdi aşağılara doğru yürüyorum yavaş yavaş. Şöyle size sahili daha yakından göstermek istiyorum.
Arkadaş koşturuyor. Edirne'den bile araç plakaları var bugün burada. Türkiye'nin her yerinden gelmişler arkadaşlar. Çadırını alan Kilimli'ye bugün gelmiş. Böyle aşağılara doğru inelim yavaş yavaş. Denizi bir göstereyim size aşağıdan. Sahil. Güzel. Evet, Kilimli. Ağva Kilimli sahilinde şu anda yavaş yavaş yürüyoruz. Arabalar geliyor. Babacım gel. Geç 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 geç. Ve sola geç babacım.
Çilekli. Ya Tuna geldik ya burada.
Şöyle doğa içine doğru yürüyüş yapalım. Araba var. Kenara çekelim.
Oo,
Hı.
Şöyle gidelim mi doğa içine doğru? Şöyle. Ha?
Hadi gidelim.
O taraflara doğru gezelim, evet. Hadi gidelim. Şöyle gezelim. Patika yolları. Evet, şu anda bir patika yola girmiş bulunuyoruz. İleride çadırcılar var.
Kıymetli eşyalarımızı arabamızda bırakalım.
Aha.
Sıcak.
Evet, şimdi birazdan gölgeye geçeriz. Oo, buradan bayağı yol var ha. Millet bayağı girmiş buralara Işıl. Baksana. Oh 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 oh. Burası bayağı sıkıntılı bir yer ya. Aynısı da. Hı. Oo, burası yolun sonu.
Tıkamışlar burayı.
Ha, burayı tıkamışlar vallahi arabalarla. Yürüyüş yolu gibi gözüküyor ama bakalım gidelim. Buradan sonra yol var mı? Bakacağız.
Şelaledeki yer gibi.
Evet babacığım, şelaledeki yer gibi. Hı. Oo, varmış bayağı yol be. Babam. Baksana.
Ayağıma bir şey.
Aha. Kuşlar ne güzel ötüyor ya. Evet.
Baksana.
Doğa yürüyüşü.
İnsanın doğaya verdiği zarar.
Evet. Her taraf değil mi? Poşet, çöp. Şu poşetlere, çöplere bakın.
Yüzyıllarca ormanda kalıyor bunların hepsi.
Of of of. Rezalet, rezalet. Her tarafta yemişler, içmişler.
Pet şişe.
Temizliğini yapmadan gitmişler. Yani. Of of of. Burası güzelmiş ama Işıl. Çok serin. Oh. Oh. Evet, yürüyüş yolu burası belli. Hah.
Ah, geldi o sineklerden yine bir tane.
Böcek ilacı alsaydık keşke.
Evet. Sana.
Nereden gelecek?
Nerede kertenkele ya? Hiçbir şey yok.
Orada.
Yok bir şey baba. Evet.
Baba gidelim.
Ne gidelim? Ha? Baksana yol gidiyor.
Ya burası o kadar korunaklı değil şelaledeki gibi.
Ama şu manzaraya baksana, şu güzelliğe baksana.
Baba ya şelale var altta.
Ne? Aşağıdan dere geçiyor. Evet. Ufak bir dere akıyor ama. Dere ne?
Kelebekler Vadisi'nde bu kadar kelebek yoktu.
<laughs>
Hadi gidelim.
Bak şıkır şıkır derenin sesi geliyor. Bak. Çok güzel bir yürüyüş yolu babacığım. Ha, ne baksana. Şıkır şıkır dere geliyor. Dere kenarında yürüyüş yapıyoruz şu anda. Ha. Buradan arabalar da geçmiş babam, baksana. Arabalar bir şekilde buraya geri giriyorlar. Oh, aha.
O küçük arabalar var ya.
Hı. Çok güzel ya. Oh, ne güzel serin. Oh, oh, oh.
Ayı var mıdır?
Ben benim gözlerimi açamıyorum.
Senin için dedi.
Gidiyoruz.
Fatih Çelebi ile GoPro maceraları. Bölüm 52.
Susarsan. Evet. Kilimli koyundan şu anda ayrılmış bulunuyoruz. Ve bugün yandık. Burası insan seli. Yani denizi görmek istemezsiniz. Yani felaket derecede kalabalıktı.
Ve çok dalgalıydı.
Hı. Ay, çayırı da dalgalıydı. Onun için denize giremedik. Pikniğimizi yaptık. Ve şu anda da yavaş yavaş İstanbul'a doğru evimize yolculuğumuz başladı.
Buralara çekmiş.